Herkese selam, sıcağı sıcağına sınavı değerlendirelim istiyorum. Umarım hepiniz için hani hayırlısı olur ve umarım birçoğunuz çalıştığının karşılığını almıştır, en büyük dileğim. T Y T'den başlıyorum. T Y T'de Türkçenin iki bin yirmiye göre bir tık daha kolay olduğunu düşünüyorum. Dil bilgisinde çok böyle eleyici veya bir zor soru görmedim ben. Paragraflarda yine her sene olduğu gibi biraz daha anlaşılması zor veya vakit kaybettirici paragraflar vardı. Ancak şıklarda çok çelişki görmedim ben. Hani hep beş şık da birbirine benziyordu muhabbetine bu sınavda ben çok rastlamadım. Genel olarak Türkçenin daha orta seviye olduğunu söyleyebilirim genel T Y T ortalamasına göre. Matematiğe geliyorum şimdi. Herkesin söylediği ortak bir cümle varsa o da matematik çok zordu. Evet, gerçekten öyleydi. E, bu iki bin on sekizden beri olan T Y T sınavları arasındaki en zor matematiğin ben bu olduğunu düşünüyorum. Sınavda şunu yaşadım. E, problemlerde vakit kaybettiğim için hani geometriye atlayayım, oradaki soruları yapayım önce, orası kolaydır diye düşünmüştüm. Orası daha da zor çıktı ve daha fazla vakit kaybettim maalesef. Hani bunu aranızda yapanlar var mı bilmiyorum ama e, benim beklentimin çok üstünde bir e, matematikti açıkçası T Y T adına. T Y T Fen, ÖSYM'nin bence her sene sorduğu zorluktaydı. Yani çok ekstra bir durum ben e, görmedim. Sadece fizik biraz daha ön plana çıkıyordu kimya ve e, biyolojiye göre. Çünkü orada optik sorusu vardı. Eleyici olarak ben onu gördüm. E, birkaç tane daha yine genel olarak T Y T Fen'de zorlanabileceğiniz soru tipi vardı. Ama e, hani her sene ÖSYM'nin sorduğu bence e, ayardaydı diye düşünüyorum. Her sene olduğu gibi aslında çok böyle e, farklı değildi. Benzer e, zorluktaydı diye düşünüyorum felsefede. E, din kültüründe bir tane bir bilgi sorusu vardı. Açıkçası şaşırdım o soruyu görünce. Öyle bir soru beklemiyordum. Genel kültür olarak veya tarihten e, bilebileceğiniz bir soruydu bence. Ben en azından hani tarihteki bilgimle yaptım o din kültürü sorusunu. Çok e, dinde ben o soruya rastlamamıştım. Coğrafya benim beklediğimin biraz altında kaldı açıkçası. Çünkü çok e, zorlayıcı bir harita sorusu, kuvvet umman sorusu gibi veya toprak kayaçlardan e, bir soru bekledim açıkçası. Hani zorlayıcı bilgi sorusu olarak. yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık sorusu e, çok hani e, çalıştıysanız, biraz göz attıysanız bence yapılabilecek bir soruydu. Çok o kadar e, zorlayıcı bir soru değildi diye düşünüyorum. T Y T'yi toparlamam gerekirse e, gerçekten süre sıkıntısı yaşayabileceğiniz ve ortanın biraz üstü zorlukta olan bir sınav olduğunu düşünüyorum. E, şimdi A Y T'ye geliyorum. A Y T'de açıkçası iki bin yirmiye göre çok çok daha iyi bir A Y T'ydi. Çok daha eleyici ve çok daha bence e, adil bir sınavdı diye düşünüyorum. Matematik bence iyi hazırlanmıştı. E, kolay, orta ve orta üst e, soruların dengesi çok çok iyiydi. Ee, özellikle iyi yorum yeteneği gerektiren sorular vardı. Hani çözdüğümde ya bu soru gerçekten iyiymiş e, dedim yani. Hem geometride de orada yine zorlayıcı, hatta ben de boş bırakmıştım geometride sanırım. Ee, orada da ben de açıkçası zorlandım. E, genel olarak matematik için ortanın bir tık üstü diyebilirim ben. Fene geliyorum şimdi.
E, kimya her seneki kimyaydı. Yani çok farklı bir e, soru tipi yoktu bence. Hani çıkmış sorulara baktıysanız zaten veya geçmiş sınav sorularını çözdüyseniz e, bence çok hani zorlanacağınızı sanmıyorum. E, biyoloji benim beklentimin bir tık altında kaldı iki bin yirmi senesine göre en azından, öyle söyleyeyim. E, çok böyle dip bilgi yoktu veya çok deneyli, işte yorum yeteneği gerektiren soru ben çok fazla görmedim. E, F A D'lı olan, yani F A D'ın indirgenmesiyle ilgili olan soru biraz hani ayrıntılı bilgi diyebiliriz. Onun dışında ben dediğim gibi çok ekstra e, bir soru görmedim biyolojide. Fizikte Ö S Y M'nin yeni oluşturduğu sorular vardı. Yani çok başka yerde görmediğim e, sorular. Aynı zamanda elektrik ve manyetizma zaten direkt gözüme çarptı. Çünkü hani oldukça soru vardı. Kaç tane olduğunu saymadım ama hani bayağı sormuşlardı oradan. Bunun dışında e, size bilginizi yorumlatacak sorular vardı. Kaliteli sorular vardı. Yani biraz daha e, eleyici sorular vardı fizikte. E, genel olarak T Y T Fen adına konuşmam gerekirse de hani orta seviye diyebileceğim zorluktaydı. Kimya ve biyolojiden çok e, eleyici soru görmedim ama fizikte biraz daha belki hani sizi zorlayabilir diye düşünüyorum. Benim sınavla ilgili yorumlarım bu şekildeydi. Siz de aşağıya e, kendi yorumlarınızı veya istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da yine yazabilirsiniz. E, bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın, bay bay.